Evet, afiyet olsun herkese. Semra abla, nasıl buldun ara sıcakları?
Ara sıcaklar, havuç tarator ve kabak tarator ikisini birleştirip mi yaptınız?
Evet, ikisi beraber.
Ben ayrı ayrı düşünüyordum. Mayonezi çok fazla kullanmışsınız bunun içinde.
Yok, çok az kullandım.
Yoğun tat geldi bana. Şeyde de Amerikan salatasında da sadece mayonez olur. Siz yoğurt eklemişsiniz.
Süzme yoğurt ekledim. Bizde süzme yoğurt ekleniyor.
Eklenmez ona. Sadece mayonezle yapılır.
Ya ben senelerdir onu yapıyorum. Her yaptığımda da mutlaka süzme yoğurt. Az bir şey, evet çok az bir şey ekliyorum.
Çok az bir şey yani çok az bir şey. Bunda siz daha fazla yoğunlaştırmışsınız. Ispanaklı börek benim dünkü içli köfteme sert diyorsunuz ama sizin böreğiniz de sert olmuş. Ve içinde ıslaklık var.
Neresi sert? Hem sert hem ıslaklık mı var? O nasıl?
Yani içinin ıslaklığı.
Hı?
Dışı sert.
Dışına mı sertlik mi vurdu?
Hı hı.
Ha, içinin ıslaklığı dışına sertlik mi vurdu?
Şöyle bir şey. Üstü kurumuş, içi ıslak. Yani değişik bir şey oluşmuş.
Neresi kuru? Lütfen gösterir misiniz?
Yorumu niye tekrarlattırdı? Mantıklı mı gelmedi?
Şimdi içi ıslak, üstü hamurlaşmış.
Şöyle bakın. İçi hamurlaşmış. Şöyle diyeyim. İçi hamurlaşmış bakın.
Hı hı.
Dışı da sert. Yani kesilirken sert geliyor.
Peki şöyle söyleyeyim, ben zaten böreğimi hazır yufkadan yaptım Semra Hanım.
Evet.
Hazır yufkadaki siz aşçısınız ya, ne kadar ne koyarsan hamurlaşır?
Ben yani aşçılığımı sorguluyorsanız ben bu eğer hazır yufka kullanıyorsam üstüne özel bir sosum var.
Hı hı.
Onu uygulardım ve el açımı yani yağımı tamam hazır yufkayı yapacağım.
Özel sosunuz nedir? Hazır yufkadan bahsediyorum, el açımından değil.
Size el açması börek tadında yediririm ben.
Yedirirsiniz.
Tabii ki ben yağına un eklerim, karıştırırım, o yufkasına sürerim. Ondan sonra katladığım zaman zaten hiç pul pul dökülmez.
Böyle pul pul dökülüyor. Yok hani ısırdığında çıtırt diye dökülüyor.
Çıtırt diye bir ses, yani çıtırlığı öne çıkar.
Hı hı.
Size tavsiyem bundan sonra öyle de yaparsanız gerçekten lezzetli bir börek yersiniz.
Şu an lezzetli bir börek yemediniz mi?
Şimdi ben olsam davet masasında bu böreği tercih etmem. Ben bunu 2 dakikada çocuklarıma kahvaltıda yapayım, göndereyim dediğim bir şey.
Sizin çocuklarınız herhalde bütün yemeklerinizi yapıyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Ben yapıyorum. Tabii biz beraber yapıyoruz.
Yok, sizin çocuklarınız yapıyor ya. Yani iki seferde çocuklarınızı söylüyorsunuz.
Hayır, kahvaltıda çocuklarıma çabucak yapabileceğim bir börek. Hazır yufka. Mantar içinin suyu zaten gitmiş. Mantar daha sulu olması lazım. İçinde de azıcık bir karabiber olması lazım. Eğer fırında tercih ediyorsanız çok riskli bir şey almışsınız.
Hı hı.
Bunu hemen sunmanız gerekirdi. Beklediği için çekmiş.
Malum burası da bir yarışma biliyorsunuz.
Onda bir sıkıntı yok zaten.
Yani dün de siz yarıştınız, siz de biliyorsunuz.
Onu biliyorum.
Hani aradaki bekleme süresini biliyorsunuz.
Yani menüyü seçtiğinizde herhalde o şeyleri düşünmediniz.
Yok, hepsini hesaplayarak yaptım.
Yani bilmiyorum ben havuç taratora bu kadar yoğun mayonez koymam. Amerikan salatasına da bu kadar yoğun yoğurt koymam.
Sen bu tabağı kendi ara sıcağınla kıyaslar mısın Semra abla?
Kendi tabağımla kıyaslayamam. Çünkü bunlar rendeliyorsun ve yoğurt, mayonezi ve yoğurdunu ekliyorsun, sunuma hazırlıyorsun. Ben ya gitmişim içli köfte açmışım, ıspanaklı borani yapmışım.
Hı hı.
Yani kıyaslayamam.
Ispanaklı boronenin de hiçbir şeyi yok.
Nasıl bir şey yok.
Kolay bir yemek.
Onu yıkıyorsun, ondan sonra güzelce kavuruyorsun, soğanını kavuruyorsun.
Biz ıspanağı ne yaptık? Yıkamadan direkt mi yaptık?
Ya siz dünkü yorumunuza göre benim daha zahmetli bir ara sıcağım vardı.
Dün ıspanaklı boronezi ne dedim ben? Pardon.
Şimdi bakın, benim menüm üzerinden gidiyorsanız ben içli köftemi açana kadar siz bütün menüyü hazırlamanız lazım.
Beni yok, menünün üzerinden gitmiyorum dediniz hani ben...
Çünkü içli köftenin hazırlanması, iç köftenin kendisini hazırlaması bile bu bütün menünüzü sallar.
Hı hı. Şimdi onların içerisinde emek veriyorsunuz. Doğal olarak ben de hepsine ayrı ayrı emek veriyorum.
Hanımefendi, Semiha Hanım, içli köftenin köftesini yoğurmak zaten bir yarım saatinizden fazlasını alıyor.
Makineyle mi yoğurdunuz, kendi elinizle mi?
Kıvamını tutturmanız için. Kendi elimle de yoğurdum. Kıymamı düzgün çekilmediği için robottan geçirdim.
Hı.
Beğenmediniz mi yani ara sıcakları?
Yani ara sıcakları ben çok yoğun yoğurt ve çok yoğun mayonez aldım.
Böreğe cevabın ne? Böreği sert buldun mu? Hak veriyor musun?
Böreği kesinlikle yani ben size katılmıyorum. Börek gayet yumuşak ve şunu tabii ki fikrinizi söyleyebilirsiniz.
Fikrimizi soruyorlar.
İçi hamur diyorsunuz, üstü sert diyorsunuz. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Ve husisi yumuşak kalsın diye bakın.
Kadir Bey, ben eğer yanlış bir şey söylüyorsam siz de bakabilirsiniz.
Hayır buyurun işte yani hazır kalsın diye üzerinde husisi örttüm Semra Hanım. Şimdi gününüz geçmiş.
İşte örttüğünüz için, bakın şöyle bir şey.
Gününüz geçtiği için devamlı uğraşıyorsunuz.
Örttüğünüz için o buharı içinde hapsetti ve onun ıslaklığı ona verdi.
Ama tamamıyla örtmedim işte. Tamamıyla örtmedim. O kadarı ben de biliyorum komple hamur olacağını. Sarıp sarmalamadım yani.
Semiha Hanım, kendi fikrimi söylüyorum.
Tabii ki.
Dün herkes kendi fikrini söyledi. Ben hiç böyle tepkide bulunmadım.
Bitti mi? Ben yorum yapabilir miyim Kadir Bey?
Dün Mürüvvet Hanım'dı, bugün Semra Hanım.
Bitirsin geleceğim.
Semra Hanım, gününüz geçti ya. Bugün konuşun durun.
Semra Hanım, dünden sonra bayağı açılmışsınız. Şaşırdım.
Hanımlar, dün ev sahibim diye sustum. Bugün yemekleri sonuna kadar konuşurum.
Mürüvvet Hanım da bugün sabırsız. Siz yorum yaptıkça bana böyle yapıyor. Bana gel.
Çok sabırsızım, çok sabırsızım.
Acil. Buyurun ne diyeceksiniz Mürüvvet Hanım?
Önce ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun.
Mantarı çok severim. Ispanaklı böreği çok severim. Ama hepsi bu tabakta oluşmamış bunun. Yoksa lezzeti bak.
Hepsi oluşmamış derken uymamış mı?
Hepsi uymamış yani.
Ha şöyle ara sıcak olarak çok özür diliyorum.
Mantarda çok...
Ara sıcak olarak azar azar tatmanızı istediğim için bu kadar çok şey yaptım.
Evet, evet.
Ama dediğiniz gibi içerisine içli köfte de yapabilirdim. Ya da örnek veriyorum başka bir şey de yapabilirdim. Ama ben ufak ufak hani karnınızı tam doyurmamak açısından, hani ara sıcakla tam doyurmamak açısından azar azar şeyler yapmaya, yani bir nevi soğuk meze tarzı yapmaya çalıştım.
Doğrudur, soğuk meze ama hepsi birbirine bu şey mantar, bu öyle, o öyle, hepsi yani bir o da yoğurtlu, bu da yoğurtlu. Ispanağın da işte bir tane açma olsaydı şimdi iyi olacaktı aslında.
Hı hı.
Ellerine sağlık ama hazır olduğu için yine de ben bunu beğendim ve mantarı beğeniyorum.
Açma değil. Evet.
Mantarı zaten seviyorum normalde. Ellerine sağlık. Ben hiç Semra Hanım hiç katılmıyorum.
Afiyet olsun.
Yani bu harika bir yumuşak olmuş. Sıcacık gelmiş önümüze.
Evet.
Bunların tadı lezzeti daha güzel.
Neden katılmıyorsunuz acaba?
Ben dünkü ette bu tadı almadım.
Niye katılmadınız Semra Hanım'ın yorumuna merak ediyor.
Neden katılmıyorsunuz?
Ben dünkü ette Kadir Bey, ben dünkü ette
Ben bir çıtır çıtır börek isterdim yani.
Semra Hanım sizi soruyor.
Semra Hanım, ben dünkü ette bu tadı almadım, bu lezzeti. Bu börekteki lezzeti almadım. Affedersin, mantar diyeceğim, mantarın lezzetini almadım.
Siz dün benden çok korktunuz.
Gerçekten.
Aa, doğrudur, korktum, çok korktum.
Niye kork? Ay günün geçti senden korktu da.
Aa, öyle bir korktum ki içli köfteyi vursam kafama yarayacaktı kızım ya Allah.
Bugün Semiha Hanım'ın günündeyiz. Sizin gününüzde de sizi göreceğiz.
Yok hayatım yok. Vallahi içli köften çok sertti.
Hayır bugün niye sizden kork? Semiha'dan korksun korkuyorsun.
He, yani geçti zamanı senin.
Sizden niye korkuyor?
Senden niye korkacaktım?
Dünkü korkuyu bugün devam ettiriyor. Öyle diyeyim.
Yok canım hayır. Sema Hanım'ı da tanımıyorum. Sizi de hiçbir arkadaşı tanımıyorum burada. Burada
Selma,
Birbirimizi tanımıyoruz zaten.
tanıştık. Masada tanıştık.
Mürvet ablada korkacak göz var mı sence?
Ben korkmam. Niye korkacağım ben?
Asla yok.
Hayır ben olmuş olmuş derim.
Menüden dolayı korktu ama.
Aa, yok yok hayatım hiç.
Yani şu böreği sırf sen beğenmedin değil mi beğendi?
Hayır.
Öyle bir şey uyguladığını düşünüyorum yani.
Maalesef gayet sıcacık, yumuşak, ıspanaklı böyle tabii göreceksin.
Puanını da göreceğiz.
Peki afiyet olsun.
Çok pardon Kadir Bey.
Ellerine sağlık.
Buyurun Selma Hanım.
Asla yok dedim ama Semiha Hanım'ın karakteri baskın olduğu için biraz da susmuş olabilir.
Sema Hanım'ın mı?
Semra Hanım Mürvet Hanım'a karşı bir baskı uyguladı.
Hayır.
Semiha yok, baskı değil.
Hayır canım.
Hayır. Güçlü ve menüsünün arkasında sağlam bir şekilde yorum yapacağını bildiği için.
Hayır, Semra Hanım da dün yorum yaptı, şey yaptı. Arkasında durdum menüsünün.
İllaki.
Tabii. Ben hiçbir
İllaki ama
Ha Semiha'dan çekiniyor.
arkadaştan bak
bence.
Semiha Hanım.
arkadaşlar bak hiçbirinizden çekinmem ama kırmaktan korkarım.
<laughs>
Size kırmak istemem.
Dün beni
Tabii ki.
Yani kusura
Kimse
kırdığınız kadar
bakmayın.
kimseyi.
kimseyi kırmamışsınızdır.
Hayır. Ama bak eleştirmek hepimizin hakkıdır.
Ya dün siz eti keserek uğraşmıyordunuz, tabağı
Sen yorum olarak mı?
Gerçekten.
kesmekle uğraşıyordunuz.
Bak Semra Hanım'ın gıcır gıcır.
Yani diyorsunuz ki pişmemiş eti ki tabağı kesmeye çalışıyordunuz.
İnanın
Ben sizi gördüm yani.
tadını alamadım etin. Etin et tadı olması gerekiyor.
Ama et kesmiyordunuz, tabağı kesmeye çalışıyordunuz siz.
Neden bunu yaşında bunu kesiyor?
Dün siz o eti bu şekilde kesseydiniz zaten kendiliğinden ayrılan bir etti.
İnan bak şeyini tutsan düşüyor. Pişmiş.
Semiha'nın bıçakları iyi kesiyor.
Hayır.
Demek ki bir tek seferde kesti.
Ben şöyle gördüm.
Kadir Bey pişmiş et düşüyor.
Etin şu tarafını kesmeye çalışıyordu.
Ama inanın kesilmiyor. Ağzıma aldım gıcır gıcır ediyor et. Düşüyor yoksa kemikten pişmiş et.
Allah'tan hazır demediler.
Ama bir şey diyeceğim. Dün ben de fark ettim. Sen bak.
Lezzet.
Kim vardı Semiha Hanım sizin yanınızdaydı.
Evet.
Evet.
Ve eti şöyle ayırdığında eti ayrıldı. Siz eti şöyle ortadan değil de kenarından bölmeye çalıştınız.
Hayır. Ama bak bu taraftan kestim ki özellikle kamera görsün diye. Şimdi buradan kesiyorum.
Kamera diğer taraftaydı ama.
Kadın kameraya yardımcı olmaya çalışıyor ama size gene yaranamadı.
Hayır, o taraftaydı. Tabii ki.
Ama Mürvet abla dün kabul et, kuzu etinde deri aradım. <laughs> Yağ kısmını.
Ama üzeri bir kabuk bağlamıştı hayatım.
<laughs> Kızarmıştı ya
Onu kenara yaptım.
Ama deri
bebeğim.
Evet.
Yok,
dedi, deri.
<laughs>
üzerinin zaten şey oluyor ya, derisi oluyor.
Deri dedim. Deri dedim ama.
Peki Selma Hanım siz nasıl buldunuz ara sıcakları?
Şunu bir tane. Hadi ben böreğimi yiyeceğim.
Şöyle börek konusunda katılmıyorum size Semra Hanım.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ama keşke bu kadar çok şeyle uğraşıp kendinizi yoracağınızda bir tane el açması börekle hepimizin ağzınızı kapatabilirdiniz.
Doğru söylüyorsun orada.
Bunlar ağzınızı kapatmaya yetmedi yani.
Keşke bunları yapmayıp direkt el açması yapsaydım.
Yetmedi. <laughs> Bunun mayonezini kendiniz mi yaptınız? Amerikan salatasının hazır.
Hayır, hazır. Geri kalan her şeyi havucuydu.
Garnitürünü kendiniz yaptınız.
Kendim yaptım. Evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Börek yanında mantar olur mu Selma?
Börek yanında mantarı çok... Ben zaten mantarı seven bir insan olmadım. Sevmeyen bir insan olduğum için bir de çok yakıştıramadım. Ama dediğim gibi çok yormuşsunuz kendinizi. Bu kadar çok ara sıcakla.
Evet.
Bir tane açıp hepimiz susacaktık.
Keşke öyle yapsaydım. Yani bu sefer de diyecektiniz ki aa bir tane mi denilecekti.
Elimle açtım.
4 taneyle susmadılar ama bir taneyle susarlarmış.
El yarışması olsaydı demezdim.
<laughs> Peki. Meral abla sen nasıl buldun ara sıcakları?
Bilmiyorum herkes ama tuzu az geldi bana. Yoksa
Hangisinin tuzu?
Tuzu iyi hepsi.
taratorun tuzu eksik. Yoksa şeyi güzel, kıvamı falan güzel olmuş ama tuzu eksik. Dediği gibi Amerikan salatasını, mayonezini sen yapmamışsın.
Hayır, hazır.
Onun için hiç menüne koymayacaktım bence.
Yani eğer Amerikan salatası yazıyorsanız muhakkak mayonezini
Mayonezini kendimiz yapmamız lazım. Çünkü hamaratlık yarışıyorsa. Semra Hanım'a biraz katılıyorum. Bunun üstüne içine mesela koyarken ben bilmiyorum yoğurt, yumurta, yağ koy, içine sürersin. Ispanaklı böreğe yoğurt mükemmel yakışır.
Yoğurt değil, süt koyuyorum ben.
Ondan sonra o arçtan da biraz üstüne sürseniz o kadar.
Öyle yaptım.
Ama yoğurt da sürseniz o zaman daha yumuşak.
Yoğurt değil. Ben daha çok içi daha biraz daha yumuşak olsun diye süt kullanıyorum.
Hı hı. Çok hafif sert olmuş. Yoksa lezzeti güzel.
Afiyet olsun.
Lezzeti güzel. Lezzetinde bir şey değil ama bunun tuzu eksik. Taratorun Amerikan salatasında gerçekten mayonezden çok yoğurt.
Abla biraz tuzlu mu yiyorsun herhalde? Yoksa gayet, yani bana göre güzel.
Tuz oranı gerçekten güzel.
Bana göre güzel ama bilmiyorum.
Yok.
Hani belki sen tuzlu yiyor olabilirsin.
Ben tuzlu yemiyorum ama bana gerçekten çok eksik geldi.
olabilir, damak zevki.
Bana da eksik geldi.
Size de mi eksik geldi?
Tuzlu mu?
Söylemeyi unuttum.
Ben mesela tuzlu yerim, bana tuzu iyi geldi.
Gerçekten bana da eksik geldi.
Yok.
Ben de tuzlu yerim ama.
Bunları da bunun tuzu yoksa lezzet olarak güzel
Afiyet olsun.
Lezzet olarak
ama tuzu eksik.
Peki, afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.